Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek etkinlikler. Evet arkadaşlar, yine efsane etkinlikleri göstereceğim yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda neler mi göstereceğim? Evet arkadaşlar, bu videoda yeni gelecek şans çarkları. Biliyorsunuz ki bir haftadan az bir süre kaldı. Yeni gelecek boya pası, Ekim ayı boya pasının tüm eşyaları. Onun dışında pembe elmas etkinliği ile alakalı çok önemli bir etkinlik göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar yine bir sürü solmuş çarklarımız ve yine bir sürü Moko mağazası detaylı eşyalar var arkadaşlar yeni gelecek. Bunların hepsini bu videoda görebileceksiniz. Yine efsane sakal etkinliği var arkadaşlar. Sakalımız var biliyorsunuz, çok efsane. O geri dönüyor. Geri döneceği etkinliği de göstereceğim. Bir de arkadaşlar bir tane çekilişimiz var. Ata Game'de halen daha devam ediyor. Çekiliş linkimiz bu videonun açıklamalar kısmında. Halen daha çekilişe katılmadıysanız 3 kişiye 663 elmas veriyoruz. Çekilişimizin bir şartı yok arkadaşlar. Tek şartı kanala abone olmanız. Ücretsiz bir şekilde çekilişimize katılabilirsiniz. Ayrıca Ata Game'de arkadaşlar çok güzel indirimler var. Oradan indirimli elmasla satın alabilirsiniz. Evet, şimdi hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar ve ilk etkinliğimizle başlıyoruz. İlk etkinliğimiz şöyle bir tane şans çarkı. Bu etkinlik arkadaşlar çok yakın zamanda gelecek. 25, 26 veya 27'sinde gelebilir. Net tarih vermememin sebebi sizlere yalancı çıkmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden sizlere net tarih vermiyorum. İçerisinde şöyle güzel bir tane erkek kostümü, yine güzel bir tane kız kostümü var gördüğünüz gibi. Bu etkinliğimizin arkadaşlar eli kulağında. Onu ben size söyleyeyim. İçerisindeki eşyalara biraz daha detaylı bakarsak işte bir tane çantamız var. Bir tane erkek kostümümüz, bir tane kız kostümümüz var. Yine çantamız bu şekilde arkadaşlar. Yine bir tane de silah desenimiz var. Bak bunu unutuyorduk. Yine çok güzel bir G18 desenimiz var arkadaşlar. Elde tutuşu da gördüğünüz gibi bu şekilde. Güzel bir etkinlik. Eşyalar iş yapar. Ama tabii ki 300 elmaslık çevirme beni benden alıyor. Bizim serverda arkadaşlar üzülerek söylüyorum ki çevirmesi 300 elmastan başlar. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimiz bu şekilde. Hemen geçelim bir sonraki etkinliğimize. Evet arkadaşlar, sıradaki etkinliğimiz şöyle bir tane Moko mağazası. Bu Moko mağazasının içerisinde çok güzel bir tane gördüğünüz gibi bu şekilde bir ifademiz var arkadaşlar. O çok efsane bir ifade. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar sarı vücutların yine bir benzeri geliyor. Onlara bağlı olarak gelecek bu Moko mağazası. Yine bu Moko mağazasına bağlı olarak bir tane ifade geliyor arkadaşlar. Bu Moko mağazasının içerisinde olabilir. Bakın şöyle bir tane dans ifadesi. Özellikle kızların tercih edebileceği ve sevebileceği çok güzel bir tane dans ifadesi. Şöyle bir tekrarına da bakalım. Evet görüyorsunuz gayet böyle yüksek bir yerde <laughs> ifade çekilebilecek güzel bir ifade. Evet arkadaşlar, hemen geçelim bir sonraki etkinliğimize. Çünkü etkinliklerimiz çok fazla.
Bir sonraki etkinliğimiz yine bir tane şans çarkı. İçerisinde şu şekilde bir kıyafet var arkadaşlar. Bir tane erkek, bir tane kız kostümü. Ama nedense bunları çok beğendim arkadaşlar. Şu erkek kostümünün de hem saçı hem ağzı iş yapar. Kız kostümü de aynı şekilde güzel. Ve içerisindeki diğer eşyalar da çok güzel. Yani hepsi çok güzel arkadaşlar. Bu etkinliği çok beğendim. Harbiden dört gözle bekliyorum. Bakar mısınız? Bence kostüm harika ya. Üstü de iş yapar. Gayet hoş. Evet, yine bir tane daha erkek kostümü var arkadaşlar. Tabii ki bu da bu şekilde ama bu diğeri kadar güzel değil. Biraz daha bence itici ama tabii ki renkler ve zevkler tartışılmaz. İki tane erkek kostümü var arkadaşlar. Bize de bu şekilde mi gelir bilmiyorum. Ama bakın bir tane de bu şekilde bir kız kostümü var. Kız kostümü de gayet güzel bence. Yani kızların tercih edebileceği bir saç. Baksanıza değişik bir stil. Bence güzel. Benim hoşuma gitti arkadaşlar açıkçası. Evet, şöyle biraz detaylı da bakalım. Yine içerisinde bir tane de katana desenimiz var. Katana da çok gösterişli. Mavi renklerin yoğunlukta olduğu böyle elde de kendini gösteren bir katana arkadaşlar. Gayet hoş bir desen diyebilirim. Evet, eşyalarımız bu şekilde. Yine diğer etkinliklerde kalan jetonları da burada kullanabiliyoruz. Evet, bunların diğer eşyalarına bakalım. Bakın arkadaşlar, yine diğer eşyalarda çok güzel duvar deseni var. Şu duvar deseninize bakar mısınız? Şöyle elde iki tane silah tutuşu falan çok gösterişli. Evet, yine şöyle bir tane de Groza desenimiz var. Bu etkinliğe bağlı olarak Groza deseni de çok güzel arkadaşlar. Ben bayıldım. Ya bu etkinliğin eşyaları çok güzel ya. Yani gerçekten çok beğendim. Evet, elde tutuşu da bu şekilde. Yine diğer eşyalara da bakalım. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar buna bağlı olarak ifade de var. Yine içerisinde şöyle bakalım. Bir tane de müziği de varmış. Yine bu etkinlik geldiğinde müziği de gelecek. Ve şöyle bir tane de loot sandığı varmış. Loot sandığı da güzel. Ve yine böyle bir tane de ifade varmış. Oo, ifade de Jix. Baksanıza havalı değil mi? Şöyle kolunu böyle bir şey yapıyor. Ondan sonra saçını ovuyor. Evet, güzel. Geçelim bir sonraki etkinliğe arkadaşlar. Evet, şöyle bir tane M1887 etkinliği serverlara düşmeye başladı. Bize gelir mi bilmiyorum ama inşallah gelir. Çünkü içerisinde çok güzel eşyalar var. Bu M1887 yine şöyle bir tane ağızlık ve efsane sakal arkadaşlar. Bu sakalı da halen daha almayanlar varsa bu etkinliği değerlendirebilir. Yine içerisinde şöyle bir tane de motor desenimiz var. Motor deseni de yine çok güzel. Benim hoşuma gitti açıkçası. Biraz sade ama benim hoşuma gitti bu motor deseni. Evet. Bugün her şey hoşuma gidiyor. Nedense bilemedim. Evet. Yine bu M1887 arkadaşlar. Menzil 2. Yine menzil 2 bende yok arkadaşlar. Gelirse ben de almaya çalışırım. Bu bandana da iş yapar. Yine dediğim gibi motorda iş yapar. Onun dışında efsane sakalımız var yine bu etkinliğin içerisinde. Bu sakalı da halen daha almayanlar varsa bu etkinliğin içerisinde alabilir. Ve geçelim bir sonraki etkinliğimize. Evet, şöyle bir tane efsanevi çark geliyor arkadaşlar. Bu efsanevi kostüm gelmişti, bir kere tutulmuştu. Biliyorsunuz arkadaşlar, bunun da yine animasyonları var. İşte zıplama animasyonu, duvardan atlama animasyonu. Yine arkadaşlar buna bağlı olarak iki tane kostümle beraber gelme ihtimali var. Çünkü serverlara düşmeye başladı. Yine gelirse ben de alırım arkadaşlar. İlk geldiğinde almamıştım ve pişman olmuştum. Yine bu efsanevi kostümün de bizim server'a gelme ihtimali var arkadaşlar. Serverlara yeniden gitmeye başladı. Bunu da buradan söyleyelim. İçerisinde iki tane kostüm var arkadaşlar. Bir tane efsanevi kostümün kendisi, bir tane de buna benzer olarak bir tane kostüm daha var arkadaşlar. Ve geçelim bir sonraki etkinliğimize. Evet arkadaşlar, bu etkinliği halen daha görmeyenler varsa bu şekilde arkadaşlar Endonezya serverına gitti. Yine sarı vücudun benzeri arkadaşlar. Hem kızı hem erkeği var. Şöyle mor temalı arkadaşlar. 7+3'ler gelecek sadece. Bilginiz olsun. Evet, yine Endonezya serverına giden pembe elmas etkinliğine bakıyoruz arkadaşlar. Buraya çok güzel eşyalar geldi. Keşke bize de gelse denilebilecek cinsten arkadaşlar. Baksanıza, bu erkek kostümü, kız kostümü, yine bu arkadaşlar. Onun dışında bir tane silah deseni var yine. Yine bunlar arkadaşlar pembe elmas etkinliğine Endonezya serverına gitti. Yani bizim server'a neden gelmiyor ben anlamış değilim. Bizim server niye bu kadar yani geri planda kalınıyor, bunu da anlamış değilim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir tane de AVM deseni var. Evet arkadaşlar, burası bu şekilde. Şimdi bir de diğer eşyalarına da bakalım. Bakın pembe elmas etkinliğine giden komple kıyafetlere bakın. Yani gerçekten bizim server'a da keşke gelse diyorum. Şöyle kız kostümleri yine, bakar mısınız bunların güzelliğine? Yani bunlar pembe elmas etkinliğine gidiyor arkadaşlar. Yani ücretsiz neredeyse, biliyorsunuz pembe elmas arkadaşlar parayla satın alınmıyor. Yani bunların bir güzelliğine bakar mısınız? Bu kostümler hepsi pembe elmas etkinliğine Endonezya serverına gitmiş durumda. Evet arkadaşlar, yani üzülerek söylüyorum ki bizim server'a gelme ihtimali düşük. Neden gösterdim? Yani vallahi göstermeden de duramadım açıkçası. Evet arkadaşlar, İnşallah bizim server'a da bir sürpriz olur da gelir. Biz de bunları alırız diye düşünüyorum. Bakar mısınız eşyaların güzelliğine bak. Bir sürü bir sürü bir sürü kostüm var. Kız kostümleri, erkek kostümleri, saçlar vesaire. Evet arkadaşlar, burası bu şekilde. Maalesef maalesef bizim serverda değil, Endonezya serverında bizim server'a gelme ihtimali var ama yani düşük. Evet. Daha fazla burada bakıp da sizin moralinizi bozmayayım arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki etkinliğimize. Biraz daha kalırsam moralim biraz daha bozulacak. Bakar mısınız şunlara ya? Ne güzel kostümler ya. Sonuçta yani bize de getir. Bizim server'a niye getirmiyorsun? Neyimiz eksik arkadaş? Değil mi?
Evet arkadaşlar, bu etkinliğimizde bu şekilde. Şimdi geçelim bir diğer etkinliğimize. Bize gelecek etkinliklere bakalım arkadaşlar. Burada çok da zaman kaybetmek istemiyorum açıkçası ama yani son olarak şu silah desenlerini de göstermeden edemeyeceğim. Bakar mısınız, pembe elmas etkinliğine giden silah desenlerine bakın. Hepsi de birbirinden güzel. Evet, yine bakar, bu da var. Yine tırpan desenleri, bıçak desenleri. Vay anasını. Millet şanslı ya. Başka serverlar şanslı arkadaş. Bizim şansımız yok. Şu FF bıçağına bak. Pembe elmas etkinliğine gidiyor. Neyse, neyse. Evet arkadaşlar, son olarak şöyle duvarlara da bakalım. Duvarlar da bu şekilde. Yine tava deseni var. İşte bunlar var arkadaşlar. Çeşitli eşyalar da yine pembe elmas etkinliğine gitmiş durumda arkadaşlar. Yine ifadeler var bu şekilde. Bakar mısınız? Bir sürü araba deseni var, ifade deseni var ve kobra çantası da yine pembe elmas etkinliğine gitmiş durumda Endonezya serverına. Ya bunların yarısı bize gelsin ya. Tamamı değil, yarısını getir Garena. Anlaşalım seninle. Yarısını getir. Şu arabanın deseninin güzelliğine bak. Şu motor deseni gelse biz elmas basarız ya. Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya. Vay arkadaş, ne güzel eşyalar var ya. Neyse arkadaşlar, burası bu şekilde. Geçelim son etkinliğimize ve böylece videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, işte karşınızda Ekim ayı Booyah Pass. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir haftadan az bir süre kaldı. Booyah Pass'ımız yenilenecek. Bir dahaki ayı merak edenler için işte karşınızda Ekim ayı Booyah Pass'ı. Kız kostümümüz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temalar, tema renkleri de bu şekilde. Yine içerisinde benzer eşyalar var. İşte fazladan ifade kullanabileceğimiz ifade yuvaları, işte paraşüt desenleri bu şekilde. Yine kız kostümü, yine silah deseni M249 var. Onun dışında şöyle ileri gidersek avatar bayraklar bu şekilde arkadaşlar. Yine Booyah Pass'ımızın avatar ve bayrağı. Yine şöyle bir tane kamyonet desenimiz var içerisinde. Yine fena değil ama sıradan, renksiz. Çok da beğenmedim. Yine biraz daha ileriye gidelim arkadaşlar. Diğer eşyalara da biraz bakalım. Yine sihirli küp parçacıkları, işte şenlik ateşi, otomat fişleri vesaire var. Yine kıvır zıvır böyle. Yine buraya geldiğimizde güzel bir tane loot sandığımız var arkadaşlar. Gayet güzel, beğendim loot sandığını. Yine şöyle bir tane arkadaşlar bomba desenimiz patlarken de şöyle bir tane havası var. Yine gayet güzel. Bu M249 deseni arkadaşlar bu şekilde boya pasımıza özel. Yine yetenekleri de var. Sadece desen değil, yani görüntü değil. Hem görüntüsü de güzel ve hem de yetenekleri de var arkadaşlar bu silahımızın. M249 geliyor Ekim ayı boya pasında. Yine avatar bayrağımıza bakarsak burada güzel. Şöyle tavamız da bu şekilde. Tava da güzel.
Yine biraz daha ileriye gidelim arkadaşlar. Çeşitli eşyalarımız var yine. Gördüğünüz gibi 70. levele geldiğimizde bir tane de çanta desenimiz var. Birazdan onu da inceleyeceğiz. Tava desenimiz bu şekilde dediğim gibi. Evet, şöyle bir tane ücretsiz bölümde bir tane gözlüğümüz var. Gözlük de fena değil. Normal bir tane gözlük. Yine sırt çantamız bu şekilde arkadaşlar. Sırtımızda duruş şekli. Yani çok kötü değil, çok da iyi de değil açıkçası. Yine biraz daha ileriye gidelim arkadaşlar. Yani çantamız böyle yuvarlak şekilde. Yani çok da hoşuma gitmedi açıkçası ama değişik bir çanta olmuş diyebilirim. Evet arkadaşlar, eşyalarımız böyle. Yine kıvır zıvırlar var. Yine şöyle bir tane kaykayımız var. Kaykayımız da fena değil. İşte normal bir kaykay deseni. Çok da böyle bir ağım şahım albenisi yok yani açıkçası. Evet, devam edelim. Görüyorsunuz 88. seviyeye kadar bu şekilde arkadaşlar ve 90. levele geldiğimizde şöyle bir tane duvar desenimiz var. Gelecek eşyaların içerisinde de göstermiştim. Bu Booyah Pass'ın eşyasıymış arkadaşlar. Bu duvar deseni çok güzel ama biliyorsunuz ki Garena duvar deseni koyduğu zaman ifadeyi koymuyor. Yani önemli bir eşya koyduğu zaman önemli bir eşyayı çıkartıyor. Bu da eksi yanı diyebilirim. Ve arkadaşlar son olarak Ekim ayı Booyah Pass'ın erkek kostümü. Evet arkadaşlar, erkek kostümümüz de bu şekilde gördüğünüz gibi. Yani çok iyi de değil, çok kötü de değil. Sonuçta bir Booyah Pass kostümü olarak gösterilmiş. Yani güzel, güzel. Evet arkadaşlar, eşyamıza şöyle bir genel olarak bakalım. Booyah Pass eşyalarımız genel olarak bu şekilde. Önemli eşyalarımız işte avatar bayraklarımız bu şekilde. Onun dışında işte şöyle bir tane gözlüğümüz var. Yine şöyle bir tane kaykayımız var. İşte önemli eşyalar burada gösteriliyor arkadaşlar. Kız kostümü bu şekilde. Genel olarak baktığımızda eşyalar, önemli eşyalar tamamı bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca video başında bahsettiğim şeyi de unutmayın. Ata Game kayıt linki ve çekiliş linki arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmında. Gidip orada çekilişlerimize katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.